Ey. Kutulu.
Sıfır.
Ne? Ne yazıyorsun oraya?
Kendisinin karesi olsa da geometrik olarak gösterilmeyeceği için tam karelerden ayrı tutulur.
Geceyi hatırlıyorsun değil mi? Bu gece neler oldu? Biz...
Pozitif değil, negatif değil. Bir sayının sıfırıncı kuvveti her zaman bir olarak tanımlanır.
Sen hatırlamıyorsun. Ama çok güzeldi.
Sıfır ve ikiden başka çarpımları toplamlarına eşit sayı yok, biliyor musun?
Ben gidiyorum. Ziyarette saate yine gelirim.
Sıfır çift olarak kabul edilir. iki, dört, altı, sekiz gibi. Şahsen ben iki kişiden bir olduğumuz için tek olarak tanımlanmasını tercih ederim ama matematiksel olarak mümkün değil.
Hatırlıyorsun değil mi?
Sen öğrenemedin Felicia. Ben hatırlamam çünkü.
Çünkü unutmazsın.
Daha önce sadece sıfır hiç olmamıştı kafamın içinde. Sıfırı bana verdiğin için ziyaret saatlerini kaldırabiliriz.
Nasıl? Nasıl yapacağız?
Artık istediğin zaman buraya gelebilirsin. Bunun için yeni kurallar koyabiliriz.
Ama bu yeni kural Yaman'ın hoşuna gitmeyecek.
Biz kural bozmuyoruz ki. Yeni tanımlama yapıyoruz.
Ne?
Tanımlama. Anlamadın mı?
Anladım.
Tamam.
O zaman bu yeni tanımdan sana sarılabiliyor muyum? İstediğim zaman.
Ama çok sıkı sarılmalısın. Yoksa hoşlanmam.
Kalk. Kalk kalk. Ee, Feli'nin biraz işi var Kutlu. Sonra gelecek, tamam? Yürü.
Ne oldu? Neden öylesin sen? Ne oluyor?
Yürü. Otur. Otur!
Ne oluyor? S- söylesene. Ne oluyor? Ha?
Hadi kızlar dışarı çabuk acele edin hadi.
Nerede? Benim kardeşim nerede?
Felicia nerede Nur? Söyle. Yoksa öldürürüm.
Bırak! Nerede? Burada. Tamam. Götüreceğim seni. Sakladık biz onu arkada.
Çabuk.
Bitti mi artık? Artık Bodrum yok, kulüp yok, Yaman yok.
Şükür bitti. Sayende az daha o pis Bodrum'da uyanacaktık yine.
Telli ama korktum ben. O yüzden.
İrina olmasaydı sizi buraya çıkaramazdık. O mektubu vermeseydi onlara.
Yani herkes elinden geleni yaptı. Farkında olmasa da. Ya tamam, hadi unutun artık bunları, bitti. Tamam.
Daha bitmedi. Esas şimdi başlıyor. İş size düşüyor bundan sonra. Artık hayatlarınıza geri dönmenin zamanı. Sahip çıkmanın da.
Zor olacak. Ama bir yerden başlamak gerek. Hadi Maşa. Ara çocuklarını, geliyorum de.
Biz biliyor sen kimsin Mika. Biz bulacak bir yol. Sen ne yapacak onu düşün.
Kurtuluyoruz sonunda senden ve Feli'den ha? Ama özleyeceğim. Alışmıştık.
Neden sakladınız Felicia'yı?
Senden. Ama bu kadar kalabalık geleceğinizi hesaba katmamıştık tabii.
Hadi geçin.
Yolunuz açık olsun.
Orada sizi karşılayacakları da ayarladık.
Artık bana yazarsın oralardan mektup.
Eve gittiğinizde de onlarla irtibatı kesmiyorsunuz, tamam mı?
Yazmam mı? Tabii yazarım. Adres değişikliği yaptık, gördün mü kız anne?
Yanınızdaki telefonla da sınırı geçene kadar bizimle irtibat halinde olun. Tamam.
Hadi iyi yolculuklar. Ha Bahar, ee, sen şu arabayla gidiyorsun. Taksiyle.
Burada. Geç. Feli. Uy.
Bırakma beni. Bırakma.
Yardım et.